Totalde yüz bin lira.
Açıkçası avukatlık ücretiniz çok yüksekmiş. Yani bizim için. Yani o kadar parayı nasıl buluruz, nasıl öderiz bilmiyorum.
Anlıyorum. Ancak zor bir dava. Davayla en baştan ilgilenecek, davayı sürekli takip edecek iyi bir avukatınız olmazsa arkadaşınız çok ağır bir ceza alabilir. Hatta yaralı genç ölürse müebbet dahi alabilir.
Biz üçümüz bir yıl çalışsak gene de kazanamayız o parayı.
Kredi çeksek, kredi vermezler ki bize de. Hepsi benim yüzümden oldu. Tamam artık hırpalama kendini. Olan olmuş. Biz şimdi ne yapacağımıza bakalım. Arkadaşlar ne olursa olsun Baha'yı oradan çıkaracağım. Neyse ben kafeye gidiyorum. Bugün iki vardiya aldım. Patrondan avans da isteyeceğim. Tamam. Görüşürüz. Dikkat et kendine. Sağ ol canım.
Bu, bu ne saçmalık, bu ne kepazelik ya?
Tamam büyüt.
Nerede buranın işletmecisi? Yok mu kimse?
Özür dilerim. Tamam özür dilerim.
Beyefendi, beyefendi kusura bakmayın.
Lütfen. Tamam.
Tamam, sakin olun. Buyurun oturun siz. Ben şimdi problemi çözüyorum. Ayşe Hanım benimle gelir misiniz lütfen?
Çok özür dilerim. Gerçekten. Ahmet.
Afiyet olsun. Kusura bakmayın rahatsızlık için. Buyurun Ayşe Hanım.
Ahmet Bey sadece ben... Tamam.
Ayşe, sana kaç kere söyledim değil mi? Müşterilere haddini bildirmek senin işin değil.
Ahmet Bey. Lütfen bir dinleyin beni. Beni tamam dinleyin lütfen.
Kes sesini.
Tamam.
Hemen eşyalarını topla, çek git buradan.
Özür dileyim en azından. Ahmet Bey bakın benim işe çok ihtiyacım var. Lütfen. Tamam gidip özür dilerim. Yeter ki kovmayın beni lütfen. Lütfen Ahmet Bey lütfen. Lütfen rica ediyorum sizden.
İşe ihtiyacın varsa haddini bileceksin.
Tamam.
Al şu parayı, çık git kafemden. Bir daha buraya gelme. İlişiği kesildi, hiç merak etmeyin. Her zaman sizi burada görmek isteriz. Hemen yeni bir kahve gönderiyorum size. Sevinirim.
Ferit.
Teklifin hala geçerli mi?
Ayşe, bak eğer anlaşırsak senden tek bir ricam var. Bu konuda soru sormak yok. Nedeni, sonucu ne olursa olsun bu benim meselem.
İşime gelir. Sen de neden kabul ettiğimi sormayacaksın asla. Altı ay birlikte mi yaşayacağız?
Evet, altı ay Antakya'da beraberiz. Herkes bizim gerçekten evli olduğumuzu bilecek. Kimse en ufak bir şüphe duymayacak. Ben altı ay içinde bütün işlerimi yoluna koyacağım. Ondan sonra herkes kendi yoluna.
Arada İstanbul'a gelmem lazım.
Olur, bir bahane buluruz, merak etme.
Başka bir şey var mı?
Diğer önemli mesele de annem.
Annen?
Ayşe, annem Azade Sancakzade çok güçlü ve zor bir kadındır. Seni kabul etmeyecek, direnecek. Sen çok zorluk çekeceksin. Senin için hiç kolay olmayacak. Bunları bilerek kararını vermeni istiyorum.
Sorun değil. Ben nelere katlandım bu hayatta. Annene de katlanırım. Başka bir şey var mı?
Yok. O zaman ben sözleşmeyi hazırlayayım. Sonra birlikte üstünden geçeriz.
Tamam.
Bir şeyler yemek içmek istemediğinden emin misin?
Aç değilim. Hemen konuya girelim.
Peki. Ben sözleşmeyi hazırladım. Bak, incele. Gidelim notere, bitirelim işi.
Noter mi? Ne noteri?
Notersiz iş anlaşması mı olur?
Tabii.
Bak, en önemli madde ödeme. Bu alacağın avans, bu aylık maaşın, bu da altı ayın sonunda eline geçecek toplam para miktarı.
İyiymiş. Başka ne var?
Altı ay sonra boşanacağız. Boşandığımızda bir şey talep etmeyeceksin. Bunun için de ek bir sözleşme yapacağız.
Tabii.
Ha bir de şu var. Bu evliliğin sahte olduğunu kimseye söylemeyeceğiz. En yakınlarımıza bile.
Hiç kimseye. Ağzı sıkı olanlara?
Kimseye.
Peki.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Güzel.
O zaman imzalayalım.
Anlaştık ama benim de şartlarım var. Dokunmak yok. Aynı yatakta yatmak yok.
Hay hay. Tabii ki yok. İstersen bunları da sözleşmeye ekleyeyim.
Gerek yok. Biz bilelim yeterli.
Tamam. Buyur. Avansın.
Noterden sonra.
O zaman gidelim notere, bitirelim işi.
Tamam. Ya bir şey soracağım. Sen bana neden güveniyorsun?
Sen de bana güveniyorsun.
Aynı şey değil. Beni alıp ailenin içine sokacaksın. Ya sana kazık atarsam?
Ayşe, sen merhametli birisin. Sokaktaki canlara, kimsesiz insanlara yardımcı olmaya çalışıyorsun. Az önce bu parayı alabilirdin, imza atmadan gidebilirdin ama noterden sonra dedin. Bu kadarı bana yeter.
İyiymiş. Sen kazık yemezsin bu kafayla.
Öyle mi diyorsun? Neyse, kapanmadan gidelim de notere işimizi halledelim. Yola gece çıkacağız, haberin olsun. Bütün detayları yolda konuşuruz. Düğünümüz de yarın.
Ne? Düğün yarın mı? Kalp Yarası A T V'de.